kuaföre dünya para verdik ama değdi vallahi fıstık gibi oldum. Ay. Efet. Yok kızım ben yapamayacağım ben dönüyorum. Aa delirdin galiba. Buraya kadar geldik hayatta olmaz. Ya hem ne diyeceğiz? Ha? Hiç düşünmedik. Bence bunu düşünelim yarın hazır bir şekilde gelelim. Nazlı bir sakin ol tamam. Beni dinle. Biz seninle ne konuştuk? Hani eski Nazlı'nın hayalleri vardı ya... ...şimdi bu yeni Nazlı... ...o hayallerinin peşinden koşmalı. Şu kapıdan giriyorsun... ...ve güzel yarınlarına merhaba diyorsun. Hadi. Hadi Nazlı. Of Hı? <laughs> yürü yürü. <gülüyor> Buyurun. Ee, merhabalar. Ee, e, ben... Fırat Bey'le görüşecektim. Randevunuz var mıydı? Randevu? Randevumuz yok ama Nazlı derseniz beni tanır. Fırat Bey şu anda bir görüşmede. Bitsin haber veririm. Buyurun bekleyin. Peki. Cemil diye birini tanıyor musun? Yok, hayır. Tanımıyorum. Elbette tanımaz. Tanımaz tabii. Kaç para verdi lan sana? Ha? Kaç para verdi lan? Yoksa kızını öldürmekle mi tehdit etti? Yalvarırım size Fırat Bey. <laughs> Bana inanın. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Bütün olanlar kazaydı. <laughs> Rahmetli Ali'nizin ölümünden sonra her gün yüzü gözümün önünden gitmedi. <laughs> her gün kendime lanet ediyorum. <laughs> Ama benim... <laughs> ...öldürdüğüme ben inanıyorsanız... ...bana her şeyi yapabilirsiniz. Sizin karşınızda... ...boynum kıllar incedir Fırat Bey. Hadi. Hadi yapın bir an önce... ...şu vicdan azabından kurtulayım. Hadi yapın. Gidebilirsin dedim. İyi günler. İnandın mı adama başkan? Bilmiyorum. Bildiğim tek şey bu işin Cemil'i bulduğumuzdan nihayetleneceği. Nazlı adında bir bayan geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Nazlı mı? Burada mı? Az önce lavaboya gitti. Dönünce içeri alayım mı? Hayır. Toplantının uzun süreceğini... ...ne zaman biteceğini de bilmediğini söyle. Peki. Niye konuşmuyorsun kızla? Bulmak için aramadık, delik bırakmadık. Aşk meşk bunların hepsi benim için bitti artık. Dünyada en sevdiğimi. Anamı öldürdüler Mestan. Peşlerine düşmezsen, hesabını sormazsam ölüm daha iyi. O zaman biz Mestan'la Marina'ya gidelim başkan. Orada bir adamın vardı eskiden. Hala çalışıyorsa Cemil döndüğünde haber uçur Kızım bana bir heyecanlandım. Aa, Fırat Bey'in toplantısı uzayacak. Bugün sizinle görüşemez. İsterseniz yarına randevu verebilirim. Siz Nazlı Hanım geldi derseniz o görüşecektir Eminim ben. Evet tamam hadi gidelim. Hayır hiçbir yere gitmiyoruz yani nasıl olsa bitecek o toplantı değil mi ama? İş güzel bir sekreterin sizin aşkınız zamanı olmasına izin vermeyeceğim Nazlı. Efe. Nazlı Hanım da değil mi? Evet. Fırat Bey işlerinin çok olduğunu, size ayıracak vakti olmadığını iletmemi istedi. Aa ne diyorsun sen be? Hı hı. Niye öyle dedim Mecit Erkesoğlu yazık kıza. Birinin Fırat'ın yerine günah keçisi olması gerekiyordu Memestan. Kızım, bir dur bir dinle. Kız dursana. Gurur yapmanın sırası mı? Ya adam koskoca iş adamı işi varmış işte. Ne var yani? Yarın randevu alıp gelsen ölür müsün? İlfet e, ne randevusu, ne randevusu kızım ya? Adam resmen beni görmek istemedi. Yoksa beş dakikayı kızın ayıramaz mıydı? Ya resmen umurunda değilim kızım. Ben de burada kendi kendime gelin güvey olmuşum işte ya. <laughs> Resmen benim de tek bir gece eğlendi. Ondan sonra da unutup gitti. Ben ne diye bekliyorsam zaten. Tamam ve tamam. İstemiyorsa istemiyor. Kendi kaybeder. Sen bu güzellikle elini sallasın ellisi. Bin tane bulursun bunun gibi. Bin tane. Tamam. Bulamam evet ben. Ben onu çok seviyorum Ben onu her şeyden, herkesten çok seviyorum. Tamam. Tamam, tamam. tamam. Ağlama küçüğüm. Değmez benim için yüreğini kanatmaya. Ben ikimiz için de kanarım. Sen sakın ağlama. Kaç para verdi lan sana? Ha? Kaç para verdi lan? Yoksa kızını öldürmekle mi tehdit etti? Konuşsana lan! Bana inanmadı. İnanmadı. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? 嗯。